Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size iç pilavlı tavuk dolması tarifi vereceğim. Kuzine sobasında yaptım, köydeyim ve harika oldu arkadaşlar. Evet, hemen yapım aşamalarına geçiyoruz. Öncelikle dört su bardağı pirincimi bir kaba alıyorum. Üzerine biraz tuz ekliyorum ve ılık su ekliyorum. Şöyle on beş dakika kadar bekleteceğim. Ve bir çay bardağı kadar kuş üzümünün üzerine ılık su ekleyip onu da biraz bekletiyorum. Ve hemen tenceremin içine dört beş kaşık sıvı yağ ekledim. Bir adet büyük boy ince doğradığım soğanımı ekliyorum. Ve soğanımı kavuruyorum. Şöyle soğanım hafif pembeleşti ve bir avuç dolusu badem ekliyorum. Badem miktarını zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Onu da hafif kavuruyorum. Ve kuş üzümlerimi süzdüm. Onları da ekliyorum. Kuş üzümünün miktarını da zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz daha çok veya daha az kullanabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı salça ekliyorum. Salçamı da hafif çeviriyorum yakmadan hemen süzdüğüm pirincimi ekliyorum. İyicene yıkayıp süzdüğüm pirincimi üzerine ekliyorum. Ve kavuruyorum. Pirinçlerimi de iyicene kavurdum ve iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağımı her zaman pilavlardan kavurduktan sonra ekliyorum. Böylece tereyağımın da yanmamasını sağlıyorum. Çok daha lezzetli oluyor böyle arkadaşlar. Ve iki su bardağı kaynar su ekliyorum. Evet, biraz daha kavuruyorum ve iki bardak kaynar su ekliyorum. Yarı pişmiş bir pilav olacak arkadaşlar.
Ve demlemeye bırakıyorum. Pardon, baharatlarını ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı tarçın ekliyorum. Bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı yeni bahar ekliyorum. Bir buçuk tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Tuz miktarını zevkinize göre ayarlarsınız ve demlemeye bırakıyorum. Pilavım iyicene demlendi, hazır ve hemen tavuğumu, yani piliçimi, e, sivri uçlu bir bıçakla her yerine deliyorum. Ve avucuma biraz tuz alıp şöyle tuzu sürüyorum her yerine. Şöyle e, bıçakla delerseniz hem içi iyi pişer hem de tuzladığımız zaman daha lezzetli olur. Ve içerisine iç pilavımı dolduruyorum. Yarı pişmiş olduğu için içinde de biraz daha pişecek tavuk pişerken ve e, kıvamı tam olacak pilavın. İyicene doldurdum ve dikiyorum. Bir iğneyle, iplikle. Ve üzerine iki su bardağı su ekliyorum. Ağzını folyoyla tepsinin üzerini iyicene kapatıyorum. Evet, tavuğun fırına verilmeye hazır sanırım. İyicene folyoyla kapatıyorum ve tavuğun fırına verilmeye hazır. Kalan iç pilavımı da ocağıma alıp biraz kaynar su ekleyip pişireceğim. Evet, bir su bardağı kaynar su ve çeyrek su bardağı ekledim. Kapağını kapatıp tam, tam pişmesini sağlıyorum pilavımın.
Evet, demlemeye bırakıyorum. Ve arkadaşlar köydeyim, kayınvalidemin evindeyim. Şöyle açık, üzeri açık balkonlarda kuzine sobaları oluyor. Böyle e, yakıyorum. Ateşin kokusu ve inanın çıtırtısı. Yaptığım çoğu yemeği ben böyle kuzine sobasında yaptım. Muhteşem oluyor arkadaşlar. Şu ateşin kokusuna da bayılıyorum. Yaktım. Tabii siz normal fırında da yapabilirsiniz. Tavuğumu fırına koydum ve ateşini yakıyorum. Evet, tavuğum fırında pişiyor. Şöyle kırk kırk beş dakika kadar pişirdim içinde arkadaşlar. İyice piştikten sonra folyosunu aldım ve birazcık sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça bir kaseme aldım. İyicene karıştırdım ve folyosunu çıkarttığım tavuğun üzerine sürüyorum. Ben kaşıkla sürüyorum arkadaşlar. Bir fırça yardımıyla çok daha rahat sürebilirsiniz. Ben fırça bulamadım burada. Kaşıkla iyicene sürdüm ve tekrar fırına verip böyle üzeri nar gibi böyle kavrulmasını bekleyeceğim. İyicene sosunu sürdüm. Tekrar fırına veriyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel kavruldu. Sanırım biraz daha bekletmem gerekecek. Biraz daha kavrulmasını istiyorum. Ve hazır arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oldu. Çok güzel kavruldu. Gördüğünüz şekilde. Ve hemen o e, diktiğim yerin ipini çıkarıyorum. Şu etrafına akan e, su ve yağdan da çok güzel bir sos oluyor arkadaşlar. Onu da üzerine gezdirebilirsiniz. Pilavın da üzerine gezdirebilirsiniz. Muhteşem lezzetli oldu arkadaşlar.
Ve kalan pilavımı da, iç pilavımı da bir tepsinin içerisine boşalttım. Tavuğu da üzerine koydum. Gördüğünüz şekilde. Evet. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.